Bugünkü konumuz tarih sahnesinde devlet idaresindeki dehasıyla bilinen çok önemli bir figür. Muâviye bin Ebî Süfyân. Hadi gelin kendisini daha yakından tanıyalım.
Bakın bu söz her şeyi özetliyor aslında. İşte bu bizim de bugünkü yol haritamız olacak. Onun liderliğine hep bu istikrar gözlüğünden bakacağız. Neden mi? Çünkü bu kelime onun bütün yönetim anlayışının adeta kalbinde yatıyor.
Peki bu hikaye nerede başlıyor? Her şeyin temelinin atıldığı o ilk andan. Yani onun kamusal kimliğini şekillendiren en büyük dönüm noktasından, İslam'ı seçmesinden. Yani şunu anlamak lazım, bu sadece kişisel bir inanç meselesi değildi. Hayır hayır, bu karar onun gelecekteki bütün rolünü, yani tarih sahnesindeki yerini ve hatta yönetim tarzını belirleyecek o en kritik, en temel adımdı.
Tamam, inanç kısmı cepte. Peki ya sonra? İşte şimdi onu kişisel dünyasından alıp kamu sahnesine çıkaran ilk büyük görevine geliyoruz. Bakın bu görev neden bu kadar önemliydi ve onun karakteri hakkında bize neler anlatıyor? Gelin hep birlikte bakalım.
Şimdi bu tanımda bir ifade var ki altını çizmek lazım. Son derece güvenilir kişi. Bakın, vahiy katipliği dediğimiz şey öyle basit bir yazıcılık işi falan değil. Düşünsenize, ilahi mesajın tek bir harfi bile değişmeden kaydedilmesi. İşte bu bir insana duyulabilecek güvenin zirvesi demek.
İşte bu maddeler sanki onun karakterinin bir röntgen filmi gibi değil mi? Yani bu görev size diyor ki sadece okuma yazma bilmen yetmez. Hayır, milimetrik bir hassasiyetin olacak, çelik gibi bir dürüstlüğün olacak ve sana sonuna kadar güvenilebilecek. İşte bu özellikler var ya, onun ilerideki yönetici kimliğinin adeta genetik kodları olacaktı.
Peki tamam, vahiy katibi olarak bu titizliği ve güvenilirliği gördük. Ama bu özellikler devlet yönetimine nasıl yansıdı? İşte şimdi tam olarak buna, yani onun liderlik özelliklerine ve yönetim tarzını belirleyen o temel niteliklere odaklanıyoruz. Şimdi kaynaklara baktığımızda onun liderliğinin birkaç temel direği olduğunu görüyoruz. 1. Devlet yönetimindeki o inanılmaz tecrübesi. 2. En fırtınalı anlarda bile asla kaybetmediği o meşhur sakinliği, sükuneti. Ve 3. Adeta doğuştan gelen yöneticilik kabiliyeti. Bütün bunları bir araya getirdiğinizde ne oluyor? İşte o en başta konuştuğumuz istikrar abidesi ortaya çıkıyor.
İşte bu tecrübe ve bu karakter birleşince ortaya siyasette çok özel bir felsefe çıkıyor. Nedir o? Denge siyaset.
Peki güzel de denge siyaseti demek ne demek? Yani pratikte bu nasıl bir şeye benziyor? Çok iyi bir soru çünkü lafta kalmasın, gelin şimdi bu siyasetin gerçekte ne anlama geldiğini, alternatifinin ne olduğunu şöyle net bir şekilde karşılaştıralım.
İşte tablo önümüzde, her şey çok net. Bir tarafta ne var? Sürekli çatışma, bitmeyen bir bölünme, toplumun enerjisini emen bir kaos. Diğer tarafta ise Muaviye'nin yaklaşımı, istikrar ve düzen, yani kaos yerine sistem kurmak. Bir tarafta her krize panikle, anlık tepkilerle cevap veren, sürekli yangın söndürmeye çalışan bir politika var. Diğer tarafta ne var? Adımları önceden düşünülmüş, planlı, sakin bir yönetim. Ve son olarak bir yanda belirsizlik, yarın ne olacağını bilmemek, diğer yanda ise farklı güçler arasında o hassas dengeyi kurup, tabiri caizse gemiyi fırtınadan uzak sakin limanlarda tutma sanatı.
Yani işin özü aslında tam olarak bu. Mesele sadece gücü elinde tutmak falan değil. Asıl hedef o hassas dengeyi kurup herkesin önünü görebildiği, kuralları belli, istikrarlı bir sistem inşa etmekti. İşte en başından beri konuştuğumuz o istikrar kelimesinin somut karşılığı, ete kemiğe bürünmüş hali tam da buydu.
Ve tüm bu anlattıklarımız bizi günümüze dair çok temel bir soruya getiriyor aslında. Çağlar değişse de, coğrafyalar değişse de, istikrarlı bir lideri lider yapan o evrensel özellikler nelerdir? Belki de cevap sakin kalabilmekte, tecrübeyi kullanmakta ve her zaman çatışma yerine dengeyi aramaktadır. Ne dersiniz? Bence üzerine biraz düşünmeye değer.